Merhaba herkese, Gürses Arçelik'ten Bilal ben. Size bir sorum var. Aynı anda hem fırında tahin helvası hem de fırında palamudu kokusu ve tadı karışmadan pişirmek mümkün mü? Arçelik çiftli Airfryer ile artık mümkün. Bir gözünde helvayı, diğer gözünde palamudu pişirmeye hazır mısınız? Geçelim tarife. Palamut için iki adet küçük boy palamut balığı veya bir adet büyük boy, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir su bardağı domates püresi, bir iki diş sarımsak. Helva için iki yüz elli gram tahin helvası, yarım çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı limon suyu. Şimdi pişirmeye başlıyoruz. Öncelikle karıştırma kabına dilimlenmiş palamudu alalım. Üzerine pul biber, kırmızı toz biber, kekik, tuz, zeytinyağı ve limon suyunu ekleyerek balıkların her yerini soslayalım. Airfryer haznesine balıklarımızı dizelim ve üzerine domates püresi ve dilimlenmiş sarımsağı ekleyelim. Helva için uygun bir kap içerisine helvayı alalım ve çatalla ezelim. Üzerine süt ve limon suyunu ekleyerek çatalla karıştıralım. Boza kıvamına gelen harcımızı fırın kaplarına paylaştıralım ve yan hazneye yerleştirelim. Balıkları yüz seksen derecede on iki dakika, helvamızı ise yüz seksen derecede sekiz dakika pişirelim. Pişen balığımızı ve helvalarımızı çıkartalım. Helvamızı dilerseniz susam ile servis edebilirsiniz. Biz sade pişirmeyi tercih ettik. Balıkları ise roka, soğan dilimleri ve maydanoz ile servis edelim. Afiyet olsun.
Mine Hanım, yorumunuzu alabilir miyim?
Tadı çok güzel. Enfes. Harika olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Palamutun hiç bu kadar yumuşak olabileceğini tahmin etmedim.